En rahat edeceğiniz pozisyona yerleşip oturabilir, arkanıza yaslanabilir veya uzanabilirsiniz. Gözlerinizi kapatıp sadece nefeslerinize odaklanın. Birkaç derin nefes alıp uzandığınız, oturduğunuz yerle bedenin temasına, ayak tabanları yerdeyse onların yerle temasına odaklanın. Ve bedeninizin içine akan nefesi fark edin. Şimdi şefkati kolayca hissettiğiniz birini düşleyin. Bu sevdiğiniz biri veya bir canlı olabilir. Onu hayal ettiğinizde uyanan duygunun içine yerleşin. Yüzünüzde gülümseme belirdiyse buna izin verin. Bu duygunun bedendeki yansımasına da bakın. Belki göğüs bölgesinde bir dalgalanma, belki yüzünüzde bir sıcaklık ya da sizin duyguyu hissettiğiniz bambaşka bir yerde olabilir. Şimdi düşlediğiniz kişinin, canlının resmi iyice çözülüp yavaş yavaş kenara çekilsin. Ancak o sıcak duygu sizinle kalsın. Şimdi kendinize şu soruyu sorabilirsiniz. Bu sıcak duygunun hissedildiği kişi olmak nasıl olurdu? Örneğin kendi kendiniz için böyle hissetseniz nasıl olurdu? Şimdi ellerinizi kalbinizin üzerine yerleştirin. Kendi varlığınızı hissederek her şey gelip geçerken burada olmaya devam edin. Deneyimleyen, belki de en yakın dostunuzun yine kendiniz olduğunu hatırlayarak, kendinize desteğinizin bir işareti olarak, aldığınız nefeslerin yumuşaklık, sıcaklık, anlayış ve şefkat içerdiğini düşleyin. Sanki nefesinizin içinde partiküller olarak bunlar var. Ve nefesiniz bedeninize doldukça yumuşaklık, sıcaklık, anlayış ve şefkat bedeninizin her yerine yayılıyor, her yerine yerleşiyor.
Kendinize şefkat, kendinize anlayış. Ve nefesinizi verirken bunlar dış dünyaya, diğer insanlara yayılıyor. Diğerlerine şefkat, diğerlerine anlayış. İsterseniz bunların her ikisinin aynı anda var olabileceğini düşünebilir. Şefkatli nefesi alıp verirken bu hislerin içinde bir süre kalabilirsiniz. Ve meditasyonumuzu sonlandırırken kalbinizi her zaman dinlemeye, onunla buluşmaya, şefkati ve sevgiyi daima içinde barındırmaya özen gösterin. En içten sevgilerimle.